Selamlar. Bu videomuzda basit bir, gördüğünüz gibi basit bir devremiz var. Bu devrede biz neyi amaçlayacağız? Direnç ve gerilim değerlerini sabit tutarak ledlerin rengini değiştireceğiz ve ledlerin üzerinde bir ölçüm yapacağız. Gerilim ölçümünü yapacağız. Acaba farklı farklı ledlerde farklı gerilim değerleri gözüküyor mu? Elimizde kırmızı, yeşil, şeffaf ve mavi şöyle birkaç tane ledlerimiz var. Şu anda kırmızı ledimiz yanık. Devre şöyle de ben notlar çıkardım. Kırmızı, yeşil, mavi, şeffaf diye. Şimdi kırmızı ledin üzerindeki gerilimi ölçeceğiz. Yeşil, mavi ve şeffaf. Ama bunları da yaparken elektronikte devrelerde kullanılan çeşitli kanunları yorumlayacağız. Devremizde uygulamaya çalışacağız. Bak şimdi bizim öncelikle bu devrede ne yapmamız lazım? Giriş gerilimini ölçmemiz lazım. Biz kaç volt devreye vermişiz? Yani normalde e, bir buçuk, bir buçuk, üç volt gözüküyor ama e, pilimiz gerçekten üç volt sağlıyor mu? Ona bir bakalım. Dediğim gibi bunu da söyleyelim. Voltmetre e, devreye nasıl bağlanırdı? Paralel bağlanırdı. Elimizde şöyle bir voltmetre var. D C akım moduna aldık ve burada yirmi değerine getirdik. yirmi volt civarı değerine getirdik. Şimdi ikiye de getirmedik, iki yüze de getirmedik. Çünkü ölçeceğimiz volt üç volt civarı bir volt olduğu için iki eksik kalır, iki yüz fazla gelir. O yüzden yirmi en ideali kademe olarak. Şimdi artıyı eksiye, eksiyi artıya bağlayıp kaç volt gerilim devreye vermişiz bir bakalım. Bunları değerlendireceğiz. Kaç volt vermişiz? iki nokta yetmiş dört volt. Evet. üç voltluk adaptörümüz bizim iki nokta yetmiş dört voltluk bir gerilim sağlıyor. Şu anda devrede iki nokta yetmiş dört volt dolanıyor. Bunu bir not edelim. iki nokta yetmiş dört volt. Şuraya yazalım. Giriş eşittir iki virgül yetmiş dört volt. Evet. Şu şekilde girişimizi yazdık. Biz ne dedik? Ee, V giriş eşittir V direnç artı, şuraya şöyle göstereyim, V L E D. Yani giriş gerilimimiz iki yüz yetmiş dört volt olduğuna göre bizim direnç ve ledlerin üzerindeki toplam gerilimimiz de iki nokta yetmiş dört volt olmalıymış. Ama bu pratik, bu teoride, pratikte tam tamına e, aynı değerlere ulaşmayabiliriz. Ama iki yetmiş, iki yetmiş bir gibi değerlere ulaşmamız bizim için devremizin mantığını e, ortaya koyacaktır. Şimdi teorideki ile pratiği bir karşılaştıralım. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle ne direncimizi ölçelim. Probları alıyoruz. Direncin bir ucuna ve diğer ucuna değdiriyoruz. Evet. Direncimizde sıfır virgül yetmiş beş volt var. Bekleyelim. yetmiş yedi, yetmiş sekiz diyor ve durdu. yetmiş sekiz diyelim. sıfır virgül yetmiş yedi volt. Buraya yazalım.
Artı. Şimdi ledimizin üzerindeki değere bakalım. Bakalım ledimizin üzerinde ne kadar bir değer varmış. Artısını artıya getiriyorum. Eksisini de eksiye getiriyorum arkadaşlar. Artı uç şu. Eksi de şu. Evet. Bekleyelim. bir virgül seksen beş volt. Biraz oynuyor. seksen beş seksen altı civarında. Biz ne yapalım? bir virgül seksen beş volt diyelim. Devremiz sönsün. Önemli değil. seksen beş volt. Evet. Giriş gerilimi ile çıkış gerilimini ne yaptık biz? Karşılaştırdık. Bizim o zaman giriş gerilimimiz ne oldu? Evet. Şu şekilde toplarsak e, giriş gerilimimiz iki virgül altmış iki volt civarında oluyor. Yani e, şu değere yakın bir değer. Giriş gerilimimize yakın bir değer. Şimdi biz birinci kırmızı ledde neyi ölçtük? bir virgül seksen beş volt ölçtük. Buraya bir virgül seksen beş volt yazalım. Şimdi yeşil ledimizi ölçelim. Bakalım o kaç volt verecek. Yeşil ledimiz daha bir e, cansız yanıyor. Şimdi yine bir giriş gerilimimizi biz değiştirmeden e, tekrar bir ledin üzerindeki ve direncin üzerindeki gerilimleri bir ölçelim. Direnci biz bir öncekinde ne bulmuştuk? sıfır virgül yetmiş yedi bulmuştuk. Bunda kaç bulacağız? Şöyle gösterelim. Evet, sıfır virgül altmış altı pardon sıfır virgül yetmiş beş yetmiş dört bulduk. Direncin e, şimdi ledin üzerine bakalım. bir virgül doksan iki çıktı. bir virgül doksan iki. Şöyle propları çevirelim. bir virgül doksan bir yazalım. Yeşilimiz bir virgül doksan bir. bir virgül doksan bir. Direncimizin değerini de hemen bir daha ölçmek istiyorum. sıfır virgül seksen üç. sıfır virgül seksen üç. Evet. Bunları toplayalım. Ne yapacak? üç, bir, dört, sekiz, dokuz, on yedi, iki virgül yetmiş dört. Evet. Burada tam uygun bir ne oldu? Ee, hesaplama oldu. Giriş gerilimimizin gerilimimiz iki virgül yetmiş dört iken çıkışımız da teoride de pratikte de hemen hemen birbirine yakın oldu. Teoride zaten sıkıntı yok ama pratikte de gördüğünüz gibi iki virgül yetmiş dörde yakın bir değer bulduk. Ben bu sefer de şimdi mavi ledi yakmak istiyorum. Evet. Şimdi mavi ledin üzerindeki e, değeri bir ölçelim.
Evet, mavi ledin üzerinde bu sefer gördüğünüz gibi çok diğerlerine göre bir tık daha fazla ne var? Gerilim var. Ne kadarmış? iki elli iki yazalım. iki virgül elli iki volt. Buraya yazdık. Buraya dirence e, hesaplamamıza göre çok diğerlerine diğerlerinden çok düşük bir gerilim olması gerekecek. Şu devreyi bir düzgün ayarlayayım da direnci ölçelim hemen. sıfır on yedi gibi bir şey çıktı. Şöyle göstereyim. sıfır on dokuz. sıfır on dokuz volt da buradan çıktı. Bu da ne yapıyor? dokuz iki on bir, evet. iki virgül altmış bir gibi bir e, ne yapıyor? Değer çıkıyor. Mavi ledimizin değeri de iki nokta elli iki voltmuş üzerindeki. Şeffafa da gerek yok, video daha çok uzamasın diye. Burada göstermek istediğimiz neydi bizim? Ledlerin renkleri değiştikçe üzerindeki gerilimler de değişiyor. Yani çektikleri akım da değişiyor. Burada gerilimi aslında e, led belirlemiyor. Gerilimimiz bizim üreticimiz burada adaptördür. Ama ledin üzerinde, ledin yapıldığı yarı iletken madde üzerine düşen neyi belirliyor? Akımı belirliyor. Akım değişiyor, gerilim değişiyor. Direncimiz sabit kaldı. Direncimiz sabit kaldı. Bu ölçümleri ona göre yaptık. Burada demek istediğimiz nokta aslında birçok farklı noktaya değindik. Neye değindik? Özetliyorum, videoyu bitireceğim. Ee, elektronikteki giriş gerilimi çıkış geriliminin e, gerilimine eşittir. Veyahut da girişle çıkış gerilimlerinin toplamı sıfırdır. Bu bir e, kanundur. Ne kanunu? Kirchhoff gerilim kanunudur. Aynı zamanda bunu teoriyle pratiği karşılaştırdık. Pratikte de teoriye yakın ne yaptık? Değerler aldık. Şurada gördüğümüz gibi yine ledlerin renklerinin değişmesiyle e, ile içindeki yarı iletken madde değiştiği için üzerindeki gerilimler de ne yapmış oldu? Değişmiş oldu. Onu test etmiş olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere.